Ne zaman çaldı seni, ne zaman alıkoyabildi beni. Seni sevmekti nitekim deli, olmaktı eşdeğer biri. Yokluğuna alışmaktı severken birilerini, hazin sondu senden kalan geriye bir tutam sevgi. Ve sevmek zordu senden sonra. Başka bahar açılmaktı kış sonrası. Nefes almamakla eş değerdi bu peri masalımsı teni. Gitmek hazindi bahara karşı. Önümüz şimdi puslu ama tersi gibi ama lanet olsun ki aklımda silüeti. Gitmek bilmezdi. Bitti bugün, kendisi yok, sonrası karışık, bu nasıl yol? Resimleri düştü elime çok, çok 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 ama nasıl yok? Sadece istedim kendisi bitti. Onun için yaşarken gitmeyi seçti. Beni bitirirken kendisi gitti. Sessizlik içinde kalan kendisi. Her şey anlamsız artık yok. Beklediğim şeyler neden yok? Anlamsız kalan şehirlerde, içinde biten hikayesi. Her şey nefret üstüne kurulu. Gözlerim aramıyordu onu. Bilmiyordu, bilmiyordu. Onsuzluk nakat oldu. Tek bir hata ile başladı her şey. Gitmeye meyildi sebepsiz her şey bitti. Bitti giderken tersi çıktı. Nefretim erken başladı bak. Boşaldı sistem, gelemem ben. Ödedim bedel. Sistem oyuncak etti severken seveni delirtti kendisi şahsen. Dünya sanırım böyle bir yer. İnsanı çiğ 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 yer. Tek bir hata ateşi iter. İblise ne gerek, kendisi yeter. Biliyorum kendisi beter ama engel değil sevmeler. Bir insan nasıl hala sever, böyle yakanı kader terk eder. Göz göze gelince atar tepen, sinirden değil çok sevmekten. Gitmek istemek yürek ister, bendeki onda bu nasıl saçma, anlamadım ben bir şeyi. Giden mi kaybetti, gidilen mi? Paradoks bu, saçma ki o kaybetti kesin benim. Bu yazılan son dizeler, ne sözüm kaldı ne ona bir lafım. Gözyaşı gibi bir şeyler kuruttu bak giderken. Gitmek onundu, bu beni yordu son aylarım. O bunu sordu, artık yokum, bu onun yolu. Yolda kaldım, kalbim onu sordu. Bilmiyorum nedensiz, bilmiyorum neden biz. Ayrılmak bu tecilli, tecilsiz bir biz, biz biz ikimiz. Terk etti sebepsiz, sebep kim, sebep kim? Sanırım terk ediş tecelli.